Salatalıklardan sonra marul ekmeye karar verdim. Önceki marullar yaşlanmaya başladı. Sonradan biraz ekeyim de. Mayıs'ın bugün 11'i. Bunlar da geç vakit yetişir, güzel olur. Şöyle önce serpiyorum tohumları. Aslında sulayınca daha şey oluyor da yağmur yağacak diye sulamadım. Tohumları serpeyim. Üzerine de çapalarım. Çapaladın mı yumuşak güzel çıkar. Baktınız çıkmıyor, hemen sulayıverin. Sulayınca da güzel olur. Frambuazlarım. İnşallah döllediği zaman size dölüyle göstereceğim. Reçelini de yaparım. Şimdi ektiğim marulları çapalamaya başladım. Bu tohumu da böyle içini yazıp koyuyorum. Karışmasın birbirlerine diye. Tohumları hep böyle sakladım. Böyle çapalarsanız toprağa karışır tohumlar. Yağmurda yağdığı zaman çıkar inşallah. Baktı çıkmıyor, su koyabilirsiniz. Böyle derine düşen marulun tohumları da böyle aralarında görüküyor. Güzel oluyor. Burada frambuazlarım. Geçen gün suladıydım, güzel oldu. Suyu seviyor. Siz de sık sık sulamayı ihmal etmeyin varsa eğer frambuazınız. Burası da bizim havuz. Suyu asitli. Dinamonun kuyudan çıkan su acı. Bayağı bir sarı turuncu bir suyu var. Gazdan herhalde hava yapıyor. Bayağı bir gaz var. Bahçeyi de ekime hazırladık. Bamyalarım da çıkmaya başladı. Bu da çileklerim çiçek açıyor. Güzel olacak. Burasına da şey ektim. Bursa domatesi. Burayı boş bıraktım. 6. ayın 20'sinden sonra ekerim. Kışa kadar güzel oluyor Bursa domatesi. Size de tavsiye ederim ekmenizi. Çünkü öbür ektiklerimiz erken geçtiği için sonradan oluyor. Turşuya falan da çok güzel oluyor. Kurutmaya, turşuya. Bursa domatesi güzel. Sarımsaklarım. Kireç attım, bayağı bir hastalandı. Ne yapacağımı bilemediğim için.